Samsun'da serinlemek için girdiği denizde boğulan 25 yaşındaki öğretmen son yolculuğuna uğurlandı.
Kardeşimizin ruhu için ve kâfe iman ve İslam'ın ervahı için Allah rızası için El-Fatiha.
Olay Atakum ilçesi Adnan Menderes Bulvarı Cumhuriyet Mahallesi sahil kısmında dün akşam saatlerinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre annesi, ablası ve diğer yakınları ile birlikte Atakum sahiline giden Halil Azizoğlu girdiği denizde bir süre sonra akıntıya kapıldı. Gözden kaybolan genç öğretmen için Samsun Emniyet Müdürlüğü ile Sahil Güvenlik Karadeniz Bölge Komutanlığı ekipleri tarafından hem su altında hem de su üstünde arama çalışmaları başlatıldı. 2 saat süren arama neticesinde genç öğretmen dalgıçlar tarafından bulundu. Olay yerinde bulunan sağlık ekipleri tarafından özel bir hastaneye kaldırılan genç öğretmen yaşam mücadelesini kaybetti. Hatay'ın Kırıkhan ilçesinde İngilizce öğretmeni olarak atanan Halil Azizoğlu'nun cenazesi İlkadım ilçesindeki Gürbüz Camisi'nde ikindi namazına müteakip kılınan cenaze namazının ardından son yolculuğuna uğurlandı.
Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.